Şüpheli bir şahıs var.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Çık dışarı çık.
Dolu!
Gel buraya. Neden kaçıyordunuz?
Ne kaçması, yok öyle bir şey.
İçerisi temiz.
Kimliğinizi alalım.
Buyurun. Ya ben biraz ishalim de ondan koştur koştur geldim tuvalete. Yoksa size bir alakası yok memur bey.
Çanta temiz, bir şey yok.
Tamam öyle olsun. Gidebilirsiniz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.